Bir de şöyle kurulayalım. Mis gibi oldu arkadaşlar. Evet. Evet, şu camımızı da şöyle çıkarttık arkadaşlar. Şuradan bir temizleyelim dedim. Camı kıracağım şimdi arkadaşlar. Yapmışlar tam yapalım değil mi arkadaşlar? Camı çizdim mi bilmem arkadaşlar. Şu arada bir şey var arkadaşlar. Burayı ben bir alayım. Evet. Şimdi tepsileri içine koydum da. Evet. Yerine takamayacağım diye korktum ama taktım arkadaşlar, Allah'ın izniyle taktım. Cam önemli, camı çatlatırsak. Şu tarafta bir sıkıntı var. Ne var? Evet arkadaşlar. Mis gibi oldu arkadaşlar. Allah'ın izniyle. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Şuraya yağ çöz sıkayım mı ki? Şu camına feriz sıktım arkadaşlar.
Yağ çöz sıktım ama parlatmadı fazla. Ben dolaplara doğru gitmeye başladım arkadaşlar. Bez pamuklu değil ki. Pamuklu diye aldık. Evet arkadaşlar. Güzel oldu arkadaşlar. Fırınım güzel oldu. Oldu mu arkadaşlar? Pırıl pırıl oldu, doğru mu? Evet. Şöyle dolaplara doğru gidiyorum arkadaşlar. Şöyle sabunluya sabunluya gidelim arkadaşlar. Akşam sos yaptık. İster istemez sildik ama. Evet arkadaşlar.
En çok kirlenen yerler değil mi arkadaşlar? Dolapların işleri, çekmeceler. Vallahi çok güzel oldu arkadaşlar. Pırıl pırıl oldu gerçekten. Siz de görüyorsunuz yani. Evet arkadaşlar, oldu mu? Beğendiniz mi? Güzel oldu arkadaşlar. Arkadaşlar e, bulaşık makinem de çekilecek ama onu nasıl çekiliyor onu ben bilmiyorum. Bir de arkada e, hani temizlik kirli borusu, temizlik borusu var ya, onlar çok kısa bizim. E, nasıl çekeceğim bilmiyorum. Kopardır ne edersem. Ay on beş yirmi milyar arkadaşlar. Onu e, oğlum evde olduğu gün yapayım arkadaşlar. Çay içelim mi kız? Hadi çay içelim. Kızlar çay çek dedik ama felek çay içmeye zamanı var mı? Ocağımızı temizleyelim arkadaşlar. Yağ çözümümüzü sıkalım. Ondan sonra da ocağımızı temizleyelim arkadaşlar. Şey dedim ya arkadaşlar. Akşam sos sos yaptım dedim ya. Aslında ocaklarıma şey yapmak istiyorum arkadaşlar. Ne o şu lavabo açıcı var ya. Ne yapın biliyor musun arkadaşlar? Lavabo açıcısını. Ee, ocağınızın üstünde şeylerinizi bir kaynatın arkadaşlar.
Ay kameram dönüyor. Şu demirlerimiz var ya arkadaşlar. Demirleri iyice ısıtın. Bileğinin içine bu şeyleri koyun. Demirlerinizi. Ee, sonra e, kaynatılmış suyu e, lavabo açıcıyı o kaynatılmış suyun içine dökün arkadaşlar. O demirleriniz var ya arkadaşlar, yeni alınmış gibi oluyor. O kadar güzel oluyor ki. Harika oluyor. İşte buraları temizleyelim arkadaşlar. Ay nereye gösteriyorum ben de kız? Kendim bakıyorum ya, sizi unutuyorum arkadaşlarım. Naz ablamız burada tencere tencere şeyi kaynattığı için arkadaşlar. Sos, konservelik, şey e, fayanslarım, fayanslarım yanıyor arkadaşlar, gördünüz mü? Hadi şimdi buraları temizleyelim. Evet kızlar, şimdi ne yaptık? Yağ çözlerimizi sıktık değil mi? Şimdi duvarlarımızı şöyle bir kalıcı şeyler varsa bir telleyelim arkadaşlar. Bu aralar işte sos yaptım dedim ya. Kalıntı varsa çıksın arkadaşlar. Özellikle şurası e, çok yandı arkadaşlar. Şöyle. Heh. Şurada davlumbazımı da sileyim de. Onu şöyle iyi yüzüne. Heh, şimdi şurayı telleyeceğim. Şu duvar yandı ya arkadaşlar. Çıkarsa çıkartalım. Ağır işlerimiz bitti. Bitti diyorum ya, bilmiyorum. Bitti mi bitmedi mi? Belki de başka bir şeyler daha yaparım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada silikonum e, tencere büyük olunca yandı arkadaşlar. Tencerenin ısısı duvara vurdu arkadaşlar.
Evet, şöyle duvarlarımızı sarı bezine bir kurulamaya çalışalım arkadaşlar. Bezimi bir durulayım geleyim. Şuranın sarısını çıkartamadım arkadaşlar. Silikonum yanmış. Şöyle bir de ocağımızı kaldıralım arkadaşlar. Ocağımızın altını üstünü bir silelim. Evet, gayet de temiz oldu arkadaşlar. Evet. Ocaklarımızın kafasını takalım arkadaşlar. Şimdi tezgahımızı ozonlamaya geçelim. Evet arkadaşlar, ocaklarımızın demirlerini takalım yerine. Şu da benim kahvelik arkadaşlar.
Vallahi pırıl pırıl oldu arkadaşlar. Şimdi tezgahımızı ozonlayalım. Arkadaşlar ben e, bu yağ çözüm bittikten sonra e, domestos dolduruyorum, sulandırıyorum. Böyle fıs fıs hemen lazım olunca tezgahımı ozonluyorum. Şimdi her tarafı e, domestos sıkacağım. Bir beş dakika bekledikten sonra tekrardan başlayacağım. Ocağımızı sildik, duvarımızı sildik. Tekrardan silebiliriz. Şimdi tezgah üstünü bir domestoslayayım arkadaşlar. Duvarlara da sıkıyorum arkadaşlar. Sos e, çırptığım için sıçrama yapmış. Dedik ya, bu videonun adı görünmeyen e, yerleri temizleyeceğiz. Evet, şimdi bezlerime de sıkıyorum arkadaşlar. Onlar da orada hem lavabonun içi temizlensin hem de şuralar. Bir beş dakika mola vereyim, geliyorum. Evet, ne yaptık arkadaşlar? Ozonumuzu sıktık. Domestosumuzu şimdi temizlemeye başlayalım. Önce şuralardan başlayayım ki üstüme beyazlatmasın diye arkadaşlar. Tezgahım bembeyaz oldu arkadaşlar. Sizin yanınıza geldim şimdi. Evet. Telimizle şeyimizi de alalım şöyle. Durulayalım güzelce. Şimdi şu duvarlarımızı bir silelim arkadaşlar. Şurayı bir daha sileyim de.
Domatesu duvarınıza sıktıktan sonra iyi durulamazsanız arkadaşlar e, böyle süt dökmüş gibi oluyor. Benimki el oluyor, bilmiyorum sizin de el oluyor mu?